Bunu yapmak zorundayım. Çok mu kızdın bana?
Ne bileyim. Beklemiyordum.
İçimden geldi. Ben böyleyim işte. Bir anda bir şey dürtüyor. Yap bunu diyor. Yapıyorum ben de.
Bak. Sana daha önce de söylemiştim bunu. Yani ciddi bir şeyler düşünmüyorum.
Tamam. Biliyorum. İlişki istemiyorsun. Kafan dağınık. Hatta o söylemediğim boşlukları ben doldurayım. Kalbinde hala unutamadığın bir kadın var. Haksız mıyım? Peki şu kalbindeki kadın. Onunla yeniden birlikte olma şansınız var mı?
Peluşum ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ne? Ne yapıyorsun kızım söylesene.
Yoldayım.
Ha eve mi gidiyorsun?
Barış'a gidiyorum.
Pardon da acaba niye Barış'a gidiyorsun bu saatte?
Hadi, hadi yüzünü göster, hadi.
Ne diyorsun be? Kim gösterecek yüzünü?
Yok bir şey.
Var bir şey hayatım. Ben sesinden anlarım. Ne olduğunu anlatıyorsun bana şimdi hemen. Ya Peluş cevap versene.
Başak sonra konuşuruz, tamam mı? Sonra arayacağım ben seni.
Hayır sonra konuşamayız. Ne olduğunu anlatmadan kapatamazsın.
Başak kapatıyorum, kapattım, hadi.
Başak şimdi değil, şimdi değil.
Aç şu telefonu be Peluşum, aç ya, aç ya.
Aa Sinan, sen misin o densiz? Ben de bu motor beni niye sıkıştırıyor diyorum.
Gerçekten mi?
O ne demek şimdi? Yalan mı söyleyeceğim?
Yok canım. Ayrıca niye yalan söyleyesin ki?
Yani.
Ne yapıyorsun burada? Doğru söyle, yoksa beni mi takip ediyordun?
Ya evet. İşim gücüm yok. Başka derdim de yok. 7/24 seni takip ediyorum.
Vallahi aslına bakarsan öyle görünüyor. Evin buradan çok uzakta. Farkında mısın?
Elbette farkındayım. Evime gitmiyorum zaten.
Dur bir dakika, dur, dur, dur. Acele etme. Nereye gidiyorsun?
Otele gidiyorum. Barış'ın yanına. Şimdi izin verirsen. Bırak kapıyı.
Ne işin var bu saatte onun yanında?
Sen bana hesap mı soruyorsun? Ha? Ne oldu? Yüzündeki o sırıtma falan gitti bir anda. Demin dalga geçiyordun. Kıskandın mı yoksa?
Evet, kıskandım. Bunu mu duymak istiyorsun? İyi. Duy o zaman. Seni Barış'ın yanında gördükçe, onunla olduğunu düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
O yüzden mi başka kızları öpüyorsun?
Bak sen. Buzlar Kraliçesi'ne oynayan Pelin Hanım'a bak. Kıskandın mı yoksa? Ha?
Saçmalama.
Evet, evet. Kıskanmışsın. Hem de çok fena kıskanmışsın. Çünkü hala beni seviyorsun. Evet, bana kızgınsın. Ama çok seviyorsun.
Uzak dur benden.
Neden? Karşı koyamamaktan mı korkuyorsun? Hı?
Ya sen nasıl bir insansın? Üzerinde hala başkasının kokusu varken kalkmış beni öpmeye çalışıyorsun. Uzak dur benden. Bırak şu kapıyı.
Bir dakika dinler misin beni? O kızın adını bile bilmiyorum.
Sokak ortasında tanımadığın insanları öpüyorsun. Bravo sana ya. Şu bir yıl seni harika bir insan yapmış gerçekten.
Pelin bir dinler misin? Anlık bir şeydi diyorum.
Ben sana soru falan sormadım, tamam mı? Açıklama da istemiyorum. Sadece ve sadece sevgilimin yanına gitmek istiyorum şu an. Bırak kapıyı.
İkimiz de yalan söylemekten vazgeçtik artık. Ne sen ne de ben. Başka birisiyle mutlu olamayız. Anla bunu.
Vallahi ben Barış'la gayet mutluyum. Sen de umarım o öptüğün kızla mutlu olursun ya da başkasıyla. Benim peşimi bırak da ne yapıyorsan yap.
Efendim Başak.
Bak ben senin sesinden anlarım, tamam mı? Ne oluyor anlatacaksın bana hemen, çatlatma beni.
Bir şey olduğu yok. Sinan Bey'in saçmalıkları.
Nasıl yani? Sen Sinan'la mısın? Barış'ın yanına gitmeyecek miydin?
Yoldayken Sinan'ı gördüm. Bir kızla öpüşüyordu.
Ne? Sinan sevgili mi yapmış?
Tanımıyormuş beyefendi.
Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ben. Ne bu?
Boş ver. Kafanı yormaya değmez. Neyse Başak, ben otele geldim şimdi. Sonra arayayım mı seni? Hadi kapatıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Efendim.
Pelin, bak ne olduğunu bilmiyorum. Ama şu anda Sinan'a çok sinirlisin ve Barış'ın yanına gidiyorsun. Lütfen. Pişman olacağım bir şey yapma, lütfen.
Başak saçmalama. Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.